Merhaba sevgili koçlar. Bugün otuz bir Ekim Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün sağlığınızla ilgili bazı uygulamalar yapabilirsiniz. Ee, sağlığınızı iyileştirmenize yardımcı olacak bir programa veya bir tedaviye başlamanız günün konusu olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün otuz bir Ekim Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay sabah beş kırk dokuzda Venüs ile kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabah ve öğlen saatlerinde Ay-Venüs karesinin, e, sert etkisini hissedebiliriz. Bu nedenle sosyal ilişkilerimize biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Öğlen, e, on beş yirmi üçte Ay Terazi burcuna geçiş yapacak. Günün ikinci yarısında ilişkilerde denge ve uyum arayışımız öne çıkabilir. Mars-Plüton üçgen açısı bugün iş ve özel ilişkilerimizde cesaret ve motivasyonumuzu arttıracaktır. Bu durum yeni girişimler için özellikle destekleyici bir durum. Akşam saatlerini, e, sevdiklerimizle birlikte daha sakin bir şekilde geçirebilir, sosyal faaliyetlere katılabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.